Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte iki tane Bebeto var yanımda, Jelibon, Bebeto, Jelibon. Burada sosisli var. Burada da pizza kola var. Bugün bunları karşılaştıracağız. Hangisi daha güzel ona bakacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk önce sosisliden başlayalım. İki parça çıkıyor bundan. Babam herhalde telefonla konuşuyor. Abi bunu böyle diye koparmaya çalışmayın. Şöyle çıkartın öyle yiyin. Güzel ama taş gibi. Şimdi pizza deniyoruz. Açtık Allah'a şükür. Şöyle bir görüntüsü var. Kolamız da var. Kapağını açalım. Puh. Şöyle iki dilim pizza lan bu. Hem yumuşak hem de tadı güzel abi. Bu ne abi? Şundan 15 tane falan alın yiyin abi, çok güzel. Bir şey diyeceğim. Bakarsın cebinde 10 TL'm kalmış. Acaba bundan ne alabilirim? Cips bakıyorsun 15 TL. Param mı yetmiyor? Bu şu 5 TL'dir, 6 TL'dir. Al bundan 2-3 tane yersin kanka yani. Çok güzel. Ben pizzayı seçtim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.